Balçova Belediyesi'nin on yıldır yediden yetmişe herkese ücretsiz spor sloganıyla sürdürdüğü spor eğitimi bu yılda kayıtlara başladı. Balçovalı binlerce aile çocuklarına belediye spor tesislerinde ücretsiz spor yaptırabilecek.
Belediyenin farklı bölgelerde konuşlanmış spor tesislerinde verilecek olan futbol, basketbol, tenis, voleybol, anne çocuk jimnastiği, pilates ve aerobik gibi eğitim için Balçova sınırları içerisinde oturmak yeterli. Her yıl altı bin çocuk ve yetişkinin eğitim aldığı Balçova Belediyesi spor okullarına yetişen çocuklar, farklı spor dallarında yapılan müsabakalarda birçok branşta İzmir ve Türkiye birinciliğine imza attı. Özellikle gençlere ve çocuklara farklı bir amaç için spor yaptıklarını ifade eden Balçova Belediye Başkanı Mehmet Ali Çalkaya, biz on yıldır hem çocuklarımıza ücretsiz spor yaptırıyoruz hem de spor kıyafetlerini veriyoruz.
Bu saha topraktı. Bina yarımdı. İlk işim buralara yaklaşık eski paralarla iki buçuk trilyon masraf yaptım. Hazırladım buraları. Şu anda benim bünyemde yirmi beş tane beden eğitimi öğretmeni çalışıyor.
Amacımız çocuklarımızın hem sağlıklı büyümesi hem de kötü alışkanlıklardan uzak durmasını sağlamak.
yedi bin çocuk spor yapıyor.
Balçova'da spor eğitimini ücretsiz yaptığımız günden bu yana özellikle de çocuk suç oranlarında çok önemli bir düşüş yaşandı.
Geçen hafta Halk Oyunları Festivali vardı. dört yüz çocuk bir derneğin içerisinde, iki yüz iki yüz elli çocuk bir başka derneğin içerisinde halk oyunları oynuyor.
Ayrıca Balçova'nın eğitim alanındaki başarısı da ciddi bir şekilde artış gösterdi diye konuştu.
üç yüzün üzerinde bu kentin çocuğu tiyatro yapıyor. Toplam yedi bin beş yüz genci